Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ukab ben bugün sizlerle birlikte belediye binası on ikide klan savaşı gerçekleştireceğiz iki adet. Ee, umarım bu gerçekleştireceğimiz savaşlarda başarılı olur. Sizlere güzel bir video çıkartırız. Game of Theron klanına karşı yarışıyoruz. Ee, şu anda skor on dokuz on sekiz. İki takım da yedişer saldırı yaptı. Ee, bir yıldızla öndeyiz. Tabi bu aldığımız yıldızlarda ne kadar e, aktif saldırı, ne kadar pasif saldırı çok önemli. İki takım için de geçerli. Karşı takım on sekiz level, biz altı level bir klanız. Umarım klanımızın gücünü e, başarılı bir şekilde gösteririz arkadaşlar. Diyerekten savaşımıza geçeceğiz. İlk önce altı numaralı köye saldırmayı planladım arkadaşlar. Umarım bu saldırımı planlamışken de başarılı olurum. Şimdi nasıl saldıracağız? Biliyorsunuz her zaman önceliğimiz kartal topu. Kartal topu içeride, klan kalesi içeride. Buraya nasıl bir düzenekle girsek başarılı oluruz sorusunun cevabını bulamadım. Şimdi burada yapacağım işlem belli. Biraz içeri doğru kat etmem lazım. Kat ettikten sonra ee, nereden nasıl kat edeceğim de önemli. Ee, sağ üst taraftan hava savunmasının olduğu yerden girmeyi planlıyorum arkadaşlar. Oradan ufak ufak girdikten sonra Barbar Kral ve Okçu Kraliçe ile girdikten sonra aşağı taraftan da bütün orduyu salmayı planlıyorum. Haydi bismillah diyelim, savaşımıza geçelim. Zorluk karşı takımlı olsun. Evet, şimdi e, saldırıya hazırız. Öncelikle dediğimiz gibi Barbar Kralı saldık arkadaşlar. Akabinde Okçu Kraliçe'yi gönderiyoruz. Burada amacımız Barbar Kral'ın e, hava savunmasına girmesi ve o girdikten sonra Okçu Kraliçe'nin orayı patlatmasıydı. İstediğimiz oldu. Bir tane dondurmamızı harcadık. Akabinde hiç bekletmeden şuralarda birazcık köyü açalım arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Ya işte oralara girmemesi lazım Okçu Kraliçe'nin. Girdi, yapacak bir şey yok. Şimdi akabinde buralardan Barbar Kral şey ee, ejderleri salıyorum arkadaşlar. Üzerine balonları gönderiyorum. Ufaktan da koruyucuyu gönderdikten sonra şurada bir öfke patlatıyorum. Bu öfke ilerlerken evet özelliğini kullandık. Zeppelin'i koruma altına aldıktan sonra bir Öfke daha bastık. Ana binayı patlattık. Kartal topunu patlattık. Çok güzel bir şekilde ilerlerken şuradan biraz açalım. Akabinde buradan yarasaları gönderelim. Şimdi artık işlem tamamıyla parmaklarımızın ucunda. Ee, şu kulelerden korumamız gerekiyor. Aynen bu şekilde korumamız gerekiyor. Ama o kadar kötü denk geldi ki oraya girmedi bir türlü. Evet, orayı aldık. Problem yok. Güzel bir şekilde ilerliyor askerlerimiz. Daha doğrusu yarasalarımız pata küte giriyorlar. Vallahi bu pata küteden çok memnunum. Dondurmayı da fena atmadım. Güzel bir şekilde orada hava savunmasını alsaydı çok iyi olacaktı. Ama maalesef hava savunmasına girene kadar ee, çok saldırı yedi havadan yarasalarımız ve e, iki yıldızda muhtemel olasılıkla kalacağız. Çünkü hem cehennem kulesi hem hava savunması bize e, sorun çıkartacağı besbelli. Yapacak bir şey yok. E, kaderimiz buysa çekeceğiz kardeş. Yani iki yıldız iki yıldızdır. Halbuki buraya ben üç mahiyetiyle dalmıştım ama olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bari yüzdelik dilimim yüksek olsun ama diğer arkadaşlarımın buraya üçleyeceğinden eminim. Özellikle üst seviyedeki arkadaşların üçlemesi içten bile değil. yüzde doksan bir iki yıldız aldık. Güzel bir saldırı gerçekleştirdik. Şimdi ordumuzu hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, bir sonraki saldırıda karşınızda olacağım. İkinci saldırı için karşınızdayım. Şimdi e, rakibin yedi numaralı köyüne saldıracağız. Umarım e, güzel bir galibiyet alırız. Yani şu anki oranlamalara baktığımızda on saldırıda yirmi yedi yıldız. Biz ise on beş saldırıda otuz bir yıldız. Ee, şöyle bir oransal var. Yani şimdi mesela pasif köylerin de saldırılarıyla beraber etki çoğalıyor. Ee, o yüzden çok da şey yapmamak lazım. Ee, umarım güzel bir galibiyet alma yolunda ilerliyoruzdur. Hüseyin'in saldırıları duruyor. Benim bir saldırım duruyor. Ee, Sinan kardeşim aramıza geri döndü. Ellerine sağlık Sinancığım. Utkan ve Hüseyin artık herhalde son dakikalarda savaşlarını gerçekleştireceklerdir. Ben yedi numaraya saldırayım diyorum. E, yedi numaradan belki bir üçlük çakarız da keyfimiz yerine gelir. E, savaşa bir katkımız olur diye ümit ediyorum. Umarım başarılı oluruz. Haydi bismillah diyelim. Saldırımıza geçelim arkadaşlar.
Evet, şimdi ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Şuradan bir elektroyu sallayacağız. Neden? Komple alan açacağını ümit ediyorum. O yüzden elektroyu sallıyorum. Elektro oraya girerken şuraya bebek ejderi gönderiyorum. Neden? Kartal topuna doğru kendime yol açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi Barbar Kralı ve Okçu Kraliçeyi de gönderiyorum ki biraz daha yolunu yordamını bilsin ordu diye. Evet, gayet güzel, istediğimi alacağım şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Tamam, onlar orayla cebelleşip dursunlar. Şimdi akabinde Barbar Kral'ın özelliğini kullanıyorum. Gayet güzel. Barbar Kral girdi oraya, öldü. Problem değil. Okçu Kraliçe orayı temizleyecek. Rahat olun. Temizleyemeyecek. <laughs> Dikkatli olun, temizleyemeyecek. Problem değil. Şimdi ana amacımız buraları açmak arkadaşlar. Ejderleri, balonları koydum. Koruyucunu uzattık. Zeplin'i saldık. Bir tane öfke patlattık ki tekli cehennem kulesini... Ay! Koruyucunun özelliğine basacağım ama nereye bastım? Abav! Abav! Ben nettim kardeş. Ben nettim kardeş. Nettim, nettim, nettim. Ya işte aksilik oluyor maalesef. Maalesef, maalesef, maalesef. Aksilik olacak ya. Ya niye böyle bir şey yapıyorsunuz bilmiyorum ki ya. Yani bir anda şeylerin dağılması bizi çok kötü duruma soktu arkadaşlar. Evet, maalesef kötü sonuçlara mal verdik. üç almayı planlarken tek tek aldık. Ya niye böyle oldu? Aksiliğe bak, parmağım yanlışlıkla gitti ya. Moralim bozuldu. Yeminle moralim bozuldu ya. Koruyucunun özeline basayım derken Zeplin'e bastım ya. Of. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Böyle bir şey yok ya. Yani kusuruma bakmayın. Ee, güzel bir savaş izletmeyi çok isterdim sizlere arkadaşlar ama e, maalesef tekte kaldım. Komple moral bozukluğu oldu. Yapacak bir şey yok. Bu arada Efkan'ın eline sağlık. iki yıldız aldı. E, kendisi için de güzel bir deneyim oldu. E, valla heyecan diyeceğim. Daha artık bu işin heyecanı yok. Alışmış olmamız lazım ama bir anda Koruyucunun özeline basayım derken nasıl basarım ya? Ay saçım başımı yolacağım şimdi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani bir anlık dalgınlık nelere mal verdi. Yapacak bir şey yok. Keşke koruyucunun özeline bassaydım. Şu anda belki ana binayı almış üç yıldızla dans ediyordum. Ama tek de kaldım. Kısmet böyle bir şey olsa gerek. Ee, tekrardan kusura bakmasın klan arkadaşlarım. Ee, umarım bir dahakine daha iyi saldırılar gerçekleştiririz. Sizlerden beklentim, evet çok güzel izliyorsunuz. Allah razı olsun. Görüntülenmeler böyle kıpırtılı kıpırtılı gidiyor. Hatta bin görüntülenme olan videom var ancak beğeniler çok düşük arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Girmişken bir de beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda istekleriniz, dilekleriniz, dilek kutusu misali yorumlara bırakabilirsiniz. Ee, sizlerin yazdıklarıyla birlikte karşılığını vermeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, umarım daha iyi saldırılarda, daha iyi savaşlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.